Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de arkadaşlar şoka gittik. Şokta çok güzel indirimler yapmışlar, kampanyalar yapmışlar, çok güzel yeni ürünler gelmiş. Hepsini size bulduk, yeni ürünlerden gösterdik. Çok güzel bir video oldu. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Kanalımızdan kanalımızda kalın lütfen. Biz desteklerinizi bekliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. O zaman gelin birlikte geçelim videoya. Bakalım neler neler gelmiş, hangi ürünler indirime girmiş. Hep birlikte görelim.
Paşabahçe'nin bir tane altılı böyle kasesi var. Bunlar çok güzel. Bunlar seksen liraymış. Bunlar da yeni gelmiş. Cam.
Baksana çok güzel ürünler.
Hı hı. Açılmıyor, o yüzden gösteremiyorum ama bu şekilde.
Bir bakayım, ben bir bakayım açılırsa şöyle. Yok, bu açılmıyor.
Yok anne, açılmıyor. Kapalı.
Şeyle.
Şu bunların fiyatı da kırk dokuz doksanmış.
kırk dokuz buçuk. Ha, kırk dokuz doksan tamam.
Bu da bir Ahmet'in böyle peynir saklama kabı, bakır rengindeymiş.
Ama çok güzel baksana.
Şunlar var.
Bu da bu da altmış T L.
altmış lira.
Bak şöyle.
P V C masa örtüsü.
yüz kırka yüz kırk ölçüleri.
Bunu da şöyle göstereyim sizlere. Çok güzel şeyler var burada.
Evet evet. Şöyle.
Bu da yirmi dört lira.
Bu da bak şu da yüz yirmi dört lira. Şöyle değişik bir ürün.
Bu kek fanusu gibi bir şey. Çok güzel.
Evet evet, tek fanusu gibi. Şu elli liraydı galiba.
Bak şöyle altında sunumluk var.
elli T L'ymiş şöyle.
Bir Ahmet'in değil mi?
Vip Ahmet'in bak gayet de güzel.
Bak şöyle.
Fiyatlarını sorduk. Şöyle yeni ürün iki yüz kırk T L'ymiş bunlar da şöyle bak.
Kızartma tavası.
Ay bayıldım buna.
Teli de var içinde.
Çok güzel bunlar. Bu ürünü de bulduk arkadaşlar. Bunun fiyatı doksan dokuz lira doksan beş kuruş.
doksan beş kuruş.
Bak gayet de güzel bir ürün.
Ahşap saplı takı kupa standı. Bu da yüz doksan dokuz liraymış. Bu da çok güzel bir ürün.
Çok güzel bir ürün. Ben bunu ilk defa görüyorum ha.
Şimdi pakette olduğu için açamıyoruz ama şöyle göstereyim.
Tamam. Kaseler buldum. Paşabahçe'nin arkadaşlar. Şöyle öyle güzel ki ikili. Bunun fiyatını bulamadık ama bulunca size söyleriz. Şöyle bak. Çok güzel bir ürün.
Pamuklu battaniye çift kişilik yüz seksen beş liraymış.
Şunlar çift kişilikmiş o.
Şunlar.
Heh. O çift değil. Bu tek kişilik.
yüz elliye iki yüz. Ha, onun fiyatı yazmıyor, bilmiyorum.
Tamam.
Fitilliler varmış. Onlar da dört yüz liraymış. Fitilli hangisi?
Fitilli.
Burada yok galiba fitilli.
Bunlar işte onlar. Ha, fitilli değil bunlar.
Bunlar fitilli değil. Yok, onlardan yok.
Bakalım şöyle.
Şöyle var. Şöyle var.
Değişik değişik modelleri var.
Renkleri. Hı hı, farklı renkleri var. Nevresim seti var arkadaşlar. dört yüz elli liraymış bunların fiyatları da. yüzde yüz pamuk koton bak.
Güzelmiş bu.
Çok güzel. Baksana. Bak hem de her şey var içinde. Nevresim, yastık kılıfı, çarşafı yok.
Çarşafı yok.
T V battaniyesi var. Bunun fiyatı da iki yüz altmış beş, yüz yirmiye yüz yetmiş ölçüleri de.
iki yüz altmış beş lira.
Şöyle bak. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle şey rengi de böyle. Bir rengini daha buldum. Bordo rengi. Bunu da size göstereyim. Böyle bak şöyle geyikli meyikli.
Yani tam kış temalı.
Aynen aynen. Takımı var. altı kişilik.
seksen dokuz liradan altmış beş liraya düşmüş bunlar da indirimde şu an.
Aa ne güzel baksana. Şunların güzelliğine bak.
on iki parça.
Vallahi çok güzel. Aa, ne güzelmiş.
Bunu da koyalım şöyle.
Koy koy şöyle. Güzelmişler bulduk. Bunları da size göstermedi, gösterelim. Fiyatı yok ama gene de bir gösterelim. Kadın pijamaları gelmiş ama şimdi bunların fiyatı belli değil. Yeni ürün olduğu için biz gene size gösterelim. Takım olarak. Gayet de güzel. Şöyle çok güzel bir tepsi buldum. Bunun fiyatı otuz T L'ymiş.
Şöyle göstereyim size fiyatını da yirmi dokuz doksan beş.
Oo, bayağı da güzelmiş.
Şöyle bir tane şekerlik var.
Ay buna bayıldım.
Bu da ne, ne kadar?
Şekerlik. Bunu daha önceki videomuzda göstermiştik ama neyse.
Ama burada fiyatı yazmıyor. Neyse gösterelim biz.
Gene bir gösterelim. Bak şöyle. Ha bu da şekerlikmiş.
Aynısı aynısı. Onun kapağı yok sadece.
Aynısı aynısı da.
Şunu gösterelim. Termosilikat ikili bambu tabaklı. Bu da seksen dokuz liraymış.
Oo, ben bunu ben arıyordum ha. Buldum burada.
Hı hı.
Bak ne güzel.
Bak şöyle göstereyim. Taban da çıkar anne.
Tabağı yok ki. Ta- tabaksız bunlar.
Yok mu? Tabaklı yazıyor mu orada?
E, tabağı nerede onun?
Baksana burada da gösteriyor tabağını.
Ha tabak tabağını tabaklı da burada yok içinde.
Bilmiyorum. Tabağını almışlar. Evet içinde yok. Şu bardak neymiş?
Evet evet tabaklı.
Şunu da göster.
Tamam tabaklı böyle. Şuna bakalım bir de. Tut bakayım ben bakacağım şimdi ona. Şöyle çıkartalım. Aa ne güzelmiş bu.
Aa ne güzel bardakmış.
Bayıldım vallahi. Fiyatı var mı onun?
Yok.
Gene de bir gösterelim.
Şöyle çok güzel bir Ahmet'in bir tane saklama kabı gelmiş. Bunun fiyatı yüz dokuz liraymış.
Ay ne güzelmiş bu. Şöyle bir açıp bakalım.
Aa çok güzel. Kaç litre bu acaba? sekiz litreymiş. Bayağı da büyük ha.
sekiz litre. Baksana bayağı güzel bir ürün.
Hı hı.
Bayıldım buna. Yani
Şu var. Bu da yine yüz dokuz liraymış.
bak bu da güzelmiş.
Aç şuradan.
Şuradan bir açalım da gösterelim.
Heh.
Bak şöyle.
Bu şekilde bak.
Ne güzelmiş.
Şöyle.
Hmm.
Süzgeçli saklama kabıymış bu da. Şöyle süzgeci de var.
Süzgeci de var. Ha, çok güzelmiş bu da.
Ahmet'in saklama kapları. Bunlar da on iki doksan beşmiş fiyatları.
Ne tatlı.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Kahvaltılık olur. Üstü, şey, kapaklı bir de.
Hı hı. Şöyle koyayım.
Hı.
Bu da yüz bir liraymış. Tabii.
Tabii tabii.
yüz bir lira mıymış?
Bu yüz iki lira.
Ha, yüz iki lira.
Hı hı. Şöyle bak.
Vip Ahmet'in yine.
Bakalım şunlara bir. Bak bak ne güzelmiş bunlar.
Bir tanesinin kapağı yok.
Vardır ya. İçinde mi acaba?
İçinde mi? Yok, şunun kapağı yok ama.
Onun kapağı yok ama onu bulurlar.
Eksik ama olsun. Şöyle.
Hı, şöyle bak.
Şöyle.
Bak ne güzeller.
Bak şu tencereler yirmi dört santim üç yüz kırk dokuz liraymış.
Tamam bir bakalım bakalım nasıl bir tencereymiş arkadaşlar şöyle.
Bu yirmi altı santim pardon.
yirmi altı santim bu şeydir.
yirmi dört santim altta arkadaki.
Bu bas ha.
Bu işte şey ya, karnıyarık tenceresi.
Basık olan, evet.
Hı hı.
Şöyle karnıyarık tenceresi. Şöyle size gösterelim.
Bu da üç yüz kırk dokuz lira bu arada, aynı fiyat.
Bir saniye. Şöyle bak. Şöyle modeli. Bak yirmi dört santim kumsalın tenceresi var. Derin tencere.
Bu da üç yüz kırk dokuz lira.
yirmi dört santim bu da. Bu derin tencere. Bir de buna bakalım. Şuraya koyayım. Bak.
Güzelmiş.
Bence de güzel. Şöyle bak. Gayet de güzel.
Şöyle çelik cezveler var. Bunlar da altmış dokuz doksan beşmiş.
Hmm, bak şöyle. Çelik, evet.
Şöyle bir tane ayakkabılık var. Masif ayakkabılık diye geçiyor.
Hı.
Bunun fiyatı da üç katlı doksan dokuz doksan. doksan dokuz sıfır sıfır pardon.
Bak şöyle. Masif ahşap ayakkabılıkmış bu.
Bunu böyle raf olarak da kullanabilirsiniz.
Evet.
Belki ayakkabı değil de başka bir şey de kullanabilirsiniz yani.
Aynı. Aynı. Her türlü kullanırsınız bunları.
Şöyle e, cam kırmızı kaseler var. Bunlar da otuz dokuz doksan beşmiş. Bunları da göstereyim.
Hmm.
Bunlar da on üç santimmiş bu arada.
Bak şu tabaklara tekrar zam gelmiş. Geçen size kırk lira demiştik bunları.
Hı hı.
kırk dokuz doksan beş olmuş.
Evet.
Ee, onu da söyleyelim size.
Bir de şöyle salata kasesi var. Bu da yüz lira.
Tamam. Bir de şuna bakalım. Şöyle. Bak.
Bu da güzel bir ürün yine.
yirmi sekiz santimmiş bu.
Aynen. Şöyle ahşap takı aksesuarı var.
Bu da yüz dokuz liraymış bunun fiyatı.
Şöyle hamburger seti var. Aa, tamir seti buradaymış bak, altmış lira.
Ha bak. Bak burada bulduk bunu. Güzelmiş bu.
Şu hamburger seti yetmiş liraymış.
Şunlar bak gayet de güzeller.
Şunlar ne? Komik karakterler. Üçlü. Bunlar yeni gelmiş.
Bak onları da göster.
elli dokuz doksan beş.
Beyazı da var bak onun.
Şöyle göstereyim. Banyo arkadaşları. Şu işte banyo arkadaşı.
Hmm.
elli dokuz doksan beş. Şu aktivite halkaları yüz kırk dokuz lira. Bu şekilde. Şu bebek, bebek yüz on dokuz doksan beş.
Bebek ne kadar? yüz on dokuz lira.
Bak şu hamburger setleri daha güzel. Bunlar doksan dokuz doksan beş. Daha pahalı tabii.
Hı hı.
Şu da aynı fiyat şöyle.
Aynı. Şöyle. Şu mu? Ne bu var?
Bu ne?
Ben de bilmiyorum ne olduğunu.
Pilsa'nın. Şu şu yüz on dokuz lira. Hı hı.
Heh, yüz on dokuz lira şu araba.
O, o. Evet.
Ne güzelmiş. Onu da söyleyelim. Bulursak var mı?
Battaniyenin fiyatı yazmıyor ama.
Nerede? Battaniye bakayım.
Battaniye fiyatı yazarsa söyleyeceğiz size şöyle.
Böyle.
Bak şu tabaklar yirmi dokuz doksan beşmiş. Bunları size gösterelim.
Bak şöyle. Şu modeli de var. Bak.
Hı hı.
Gayet de güzel şunlar. Şunları beğendim.
Evet ben de beğendim.
Şu güllüleri.
Güzel.
Şunların fiyatı var mı?
Bunlar mı?
Hı. Pasta tabağı otuz.
Keramika otuz, otuz, yirmi beş lira mı? Bir döndür arkasını. Ha, onlar yirmi beş lira anne elindekiler.
Şunlar yirmi beş lira.
Şu da otuz beş lira.
Bu otuz beş lira.
Keramika'nınki olan otuz beş liraymış.
Aynen.
Şöyle e,
Şunlar var. yetmiş altı lira. yetmiş altı lira bu baharat takımı.
hı hı. Üçlü.
yüz liradan düşmüş bu.
Şöyle üçlü bardaklar var. Bunlar da yetmiş beş liraymış. Evet.
Paşabahçe'nin bak su bardakları. Şu tepsiler var. Bunlar da elli lira seksen kuruş. Şöyle.
Bunları söyledik mi?
Yok, borosilikat cam bardakları da söyleyelim. elli dokuz doksan beş.
Bak bu bardaklar da çok güzel ya.
Çerezlikleri de söyle anne.
Şunları.
on altı yetmiş beş.
Tamam. Bunlar da ona bu şekilde. Şuna bakalım. Ee, iki bölmeli olan.
elli dört doksan beş.
Şuna bakalım. Şöyle bambum altı kişilik kahve fincan takımı var. üç yüz kırk dokuz lira bunun fiyatı da.
Hı hı.
Şöyle.
Bunun şekilleri güzel kahve fincanının.
Bence de güzel.
Şöyle buzdolap düzenleyiciler var Be Home'dan. Bunlar da elli dokuz doksan beşmiş.
Bunlar da güzel. Baksana şöyle. Şöyle bak.
Aynen, bunları da size göstermiş olalım. Şöyle kumsalın bir tane saç kavurması var. Bu da yüz altmış bir lira. Değil mi?
Evet evet yüz altmış bir lira.
Aynen, otuz iki santimmiş.
Ne güzelmiş bu da.
Şöyle plastik servis gereçleri var. on dört doksan beşmiş bunlar da.
Şöyle bakalım.
Bak bunları da göstereyim size.
Şu var. Bak siyahı da var.
Şöyle üçlü servis gereçleri var. Bunlar da on dokuz doksan beş. Bunların da bak içinde şöyle çatal gibi şeyler var.
Siyahı da var mı?
Spatula gibi.
Bak onun siyahı da var.
Şöyle.
Kaşık, çatal, spatula.
Aynen bu şekilde.
Üçlü.
Şunları söyleyelim anne. Bunlar yirmi yedi liraymış. Böyle saklama kabı.
Hmm.
Büyükleri, büyükleri, büyüklerinden yok.
Yok onlar. Büyükleri kalmamış.
Aynen yok. Ne yapalım?
Şunları söyleyelim. Mesela bunlar kaç para bunlar? E, el, bak seksen liradan elli iki liraya düşmüş bunlar.
Nerede? Aa, çok uygun.
Bunlar da indirim yapmışlar. Şöyle bak. Bunlar elli iki liraymış.
Hı hı.
seksen liradan. Bunu da size söyleyelim.
Çok uygunmuş.
Bence de uygun. Şurada bir şey daha var ama.
Bu da sekiz yüz on dokuz liraymış. Çıkar kulp tava. Böyle iki parça galiba.
Hmm, şöyle.
Üç parça mı? Kaç parça?
İkili.
Evet.
Şöyle ikili. Bunu çıkartamıyorum, bantlı.
Aynen. Şunu söyleyelim. on üç parça kahvaltılık takımı var. dört yüz dokuz lira.
Hmm, şunlar.
İki kişilikmiş bu arada.
Şu baharat şeyini de söyleyeyim ben. Bir dakika. Baharat takımı ikili. E, doksan dokuz doksan beş. Şöyle.
Evet. Şöyle gösterelim.
Şöyle gösterelim. Bak kaşıkları da var bunların.
Hı hı.
Şöyle stantı da var. Bak altında kapağı da var.
Güzelmiş.
Tabii ki güzel. Bak şöyle. Gayet güzel. Dört tane kaşığı var. Bir de üstünü böyle bardakların üstünü kapatmaya kapağı da var.
Hı hı. Şöyle göstereyim resminden de.
Bak şöyle.
Aynen.
Gayet güzel bir ürün.
Şöyle kahve rafı çerçeve seti var. Bu da üç yüz liraymış.
Şöyle bak.
Kapalı olduğu için açamıyoruz. Şöyle göstereyim. Bak buraya yeni terlikler gelmiş ama bunların yok.
Bantlı. İnşallah fiyatı vardır.
Fiyatları yok. Yeni geldiği için yok.
Hmm.
Ama şöyle gösterelim yine de.
Biz gene de gösterelim bak şöyle. Ne kadar güzeller bak.
Evet.
Bayan terlikleri. Şunlar, şunlar da erkek terliği herhalde büyük.
Koltuk örtüleri var anne. Onları da gösterelim. Evet, büyük. Şu koltuk örtüleri de yüz on dokuz.
Bakalım. Yüz, ölçülerini söyleyeyim. yüz yetmişe iki yüz on ölçüleri var.
Çeşitli var mı? Yok, hepsi aynı.
Yok. Şöyle dörtlü kadın çorap var. kırk dokuz doksan beş.
Sneaker çorapları.
Bak dört adet. Şöyle düzleri de var.
Bu şekilde.
Bebek yastıkları var.
Tamam. Onlar ne kadarmış?
otuz dört doksan beşmiş bu da. Şöyle silikon elyaf dolgulu.
Ölçüleri otuz beşe kırk beş.
Bunu da göstereyim şöyle etiketiyle birlikte. Jakarlı güpürlü masa örtüsü var. Dertsiz yüz kırk dokuz liraymış bu da.
yüz elliye iki yüz on bak. Bunu da ben burada ilk defa gördüm. Bak bunlar da güzelmiş.
İkisi de aynı çeşit değil mi?
İkisi de aynı model.
Hı hı.
Şu pijamalar gösterelim pijamaları.
üç yüz kırk dokuz liraymış.
Bence bu pijamaların kumaşı güzel. Ben beğendim. Bak şöyle. Şunlar bayan için. Keşke bir manken olsa da göstersek.
Aynen değil mi?
Bak şöyle bak. Şöyle. Şöyle bak. Bu şekilde. Kumaşı güzel. Şöyle bak, bir de erkekler için. Pijama mı bu? Alt mı?
Pijama. Pijama takımı diyor. Bak üstü de orada.
Ha. Tamam. Şu. Bir de bunun üstü. Bunun fiyatı ne kadar?
yüz doksan dokuz lira. Erkeğin pijaması daha uygun.
Bu daha daha uygun. Bunun ama şey, bunun kumaşı daha ince.
Kumaşı daha ince. Hı hı.
Onu da söyleyelim. Üstü nerede onun? Ha şurada. Bak üstü böyle kısa kollu bu bir de. Bak şöyle kadın bereleri var. elli beş T L bunlar da.
Vakumlu cam saklama kabı kırk liraymış bu.
Tamam.
on iki santim.
Bak hem de bunlar iki bölmeli.
Hı hı.
Şöyle bölmeli yani.
Şu sahil kapaklı kaseler yirmi liraymış.
Bunlar da güzelmiş. Var. Bak çok güzel bunlar.
Güzelmiş. Şu borcam da yüz kırk dokuz liraymış. Bu.
Tamam. Onun şeyleri ne kadar? Ha şöyle.
Ölçüsü mü?
Ölçüsü.
üç bin iki yüz cc mi acaba? Aynı şey mi bakıyorum? Aynı etiket mi? Ya da şu mu? seksen liradan. bin dokuz yüz elli cc ise seksen liradan altmış liraya düşmüş demektir.
Evet. altmış liraya düşmüş bu.
Evet bu.
Bu bu.
Bu çok büyük değil çünkü ben şimdi görünce daha iyi emin oldum.
Çok büyük değil o. Küçük. Tamam tamam. Şunlar var. Vip Ahmet'in spatulası plastik. yirmi iki doksan beş.
Bu kepçe değil mi?
Ha bu değil o zaman.
Spatula.
Bunlar spatula bu.
Yok yok hani onlar da değil. Şunlar işte.
Hangisi?
Bunlar.
Ha şu şu.
Bu.
Bu spatula.
Hı hı.
Yanlış olmasın.
Şöyle var. Bunların hepsinin fiyatı zaten yirmi iki doksan beş. Çırpıcı varmış.
Çırpıcı. Ha şunlar.
Onu da şöyle göstereyim.
Kepçe de dahil değil mi?
O da dahil. O da yirmi iki doksan.
Tamam.
Bir de şöyle kaşık var.
Bir de kaşık var bak.
Ay dur.
Bunların hepsi yirmi iki doksan.
Aynen.
Böyle tepsiler var. altmış T L'ymiş. Bunlar da çok güzel baksana.
Şöyle göstereyim. Fiyatını da. Burada.
Çamaşır sepeti var şurada. Bunun fiyatı yok mu?
Onun fiyatı yok anne ama. I-ı.
Hmm.
Bak şunun fiyatı varmış. Abajur.
Hmm. Ha.
iki yüz liraymış. Başlıklı abajur.
Ha. Başlıklı abajur. Bu mu? Ha şurada bak. Şöyle bir şey.
Hı hı.
Bir saniye şöyle. Şurada. Şöyle.
Minderler var bak yan tarafta. Onlara da bakalım.
Tamam, onları söyleyelim.
Onlar da elli dokuz doksan beş. Bunlar.
Hmm, bayağı da güzel ama bak bunlar. Bunlar da yeni gelmiş.
Hı hı. Bak elbise askıları var. Altılı kırk liraymış. Bir Ahmet'miş bunlar da.
Şöyle bir Ahmet'in, evet. Burada masa örtüsü var. kırk dokuz doksan beş bunun fiyatı, bak şöyle. Gayet de güzel bir ürün. Şöyle bakalım. Mikrofiber tek, e, yorgan var. Tek kişilik iki yüz yetmiş beş T L. Şurada bak. Güzel bir yorgan.
Şöyle bir tane aynalı peçetelik var ama bunun fiyatı da yazmıyor.
Bak güzel ama güzel bir ürün.
Çok güzel bardaklar gelmiş. Bunlar da on altı liraymış.
Hmm.
Paşabahçe'nin baksana.
Evet evet güzel onlar. Bak şunu size gösterelim. Şöyle güzel bir ürün.
Çok güzel bir kahvaltılık gibi bir şey bulduk.
Bunun fiyatı yüz elli T L.
yüz elli lira.
Bak gayet de güzel.
Şu tabakları da sorduk sizler için. yirmi altı liraymış.
yirmi altı lira, evet.
Buradan almıştık zaten. Şöyle koyalım. Bak çok güzel şeyler var tabaklar.
Dur şunları gösterelim. Bak güzel modelleri var.
Hı hı, modellerini göstereyim size. yirmi altı lira.
Bakayım şöyle. Hı.
Şöyle airfryer pişirme kabı var. O da altmış liraymış. O da şu. Hava fritözü kağıdı diye geçiyor zaten.
Bunların fiyatı da elli T L'ydi. Ben zaten hatırlıyorum. Sormuştum daha önce. Bak çok güzel.
Çok güzel değil mi kavanozlar?
Bunları da size gösterelim.
Cam bu arada üçlü.
Evet.
İkili bebek yastık kılıfı kırk liraymış.
Tamam.
Şöyle farklı çeşitleri de var. Şunlar da şey anne. Bebek ne, lastikli çarşaf.
Nevre lastikli çarşaf. Onlar ne kadar?
Ama bunların bilmiyorum, okununkiler yazmıyor.
Hmm. Hı hı. Şurada bak su bardakları var. Bunlar da kırk dokuz lira elli kuruş, altılı, sahilmiş markası.
Hı hı. Şöyle büyük çay bardakları var. Bunlar da altmış liraymış. yüz altmış beş C C'ymiş bu arada.
Şöyle hmm, şey var, pla-, plastik saros tabak.
Hı hı.
yirmi, yirmi dört doksan beş bunlar. Sonra
Papatya kayık tabaklar var.
hı hı.
Bunlar da yedi doksan beşmiş.
Şu plastik e,
Bardaklar var otuz yirmili. on beş yetmiş beş.
on beş yetmiş beş yirmi adet.
Sonra şu kaseler var anne.
on iki doksan onlarda.
yedi doksan beş.
Ha yedi doksan pardon.
Bak şöyle göstereyim size.
Bardaklar on iki doksanmış.
Evet şunlar.
Papatya bardak üç yüz elli cc milim, üç yüz elli milim.
Bak şöyle farklı renkleri de var. Bunları da göstereyim size. Bir de şöyle şeyler var.
Ha.
Sahil çay bardağı onlu. Bu da yüz on C C'ymiş. Onlu diyorum, altılı. otuz sekiz yetmiş beş.
Şurada sebze meyve bıçağı var. yirmi dokuz doksan beş bunlar da. Şöyle.
Bir de şurada da kulplu bardaklar var. Onlar da on dokuz doksan beşmiş. Ama kalmamış.
Evet arkadaşlar, bugün de şoku gez-, gezdik sizlerle birlikte. O kadar güzel ürünler gelmiş ki, yepyeni ürünler gelmiş ki sizlere anlatamam. Zaten birlikte gezip göreceğiz hangi ürünler, şahane ürünler var arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. İndirimli ürünler de indirimli ürünler de var. V I P Ahmet'in ürünleri de var. Onları size teker teker göstereceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz arkadaşlar. Zaten sayenizde otuz bini geçtik. Şimdi kırk bin olmayı istiyoruz. Sizlerin sayesinde inşallah kırk binde oluruz. Lütfen bize, e, butonlara basın. Abonelik, abone olun. E, size böyle yeni yeni ürünler çekmeye devam edeceğiz. Nerede güzel ürünler var hepsini buluyoruz sizler için. Yeni yeni ürünler buluyoruz. Dolaşıyoruz. Her şeyi sizler için yapıyoruz arkadaşlar. O zaman kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. O zaman hoşça kalın.